Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İkizler Burcu'nun niyetine bugün Aralık ayı açılımı yapacağım. Yükseleni ve Ay Burcu ikizler olan arkadaşlar da izlesinler, dinlesinler lütfen. Bütün kart çeşitlerimizi kullanarak şöyle bir öngörülerimi söylemek istiyorum size. Arkanıza yaslanın, keyifle beni dinleyin bakalım. Bugün kartlar sizin için konuşacak. Bakalım neler anlatacak bizlere arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Telefon numaramı görüyorsunuz. Yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşın. 0531 887 28 80 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet sevgili ikizler, bir yerlere mi gideceksiniz? Arkanızı dönüp terki diyar mı eyleyeceksiniz? Ne oluyor size? Böyle bir yerlere gidiş var. Hatta deniz olan bir yerler, özellikle bir yer. Özellikle tırnak içerisinde belirtmek istiyorum. Evet. Şöyle bir kartlarımızı önce bir açalım. Sonrasında sizin için tek tek anlatmak istiyorum. Öngörülerimi söylemek istiyorum sevgili ikizler. Evet. Şimdi birilerine arkayı dönüp gitmek, birilerine arkanızı dönüp gitmek ya da bir yerlere taşınmak, bu şekilde gitmek. Yani kararınız belli değil. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Burada özgürlüğünüze düşkünsünüz fakat özgürlüklerinizin kısıtlandığını düşünüyorsunuz bence. Ya da ilişkinizde aşırı bir kıskançlık olabilir. Böyle bir durum olabilir. Ya da ruh eşinizi bulamadınız. Ruh eşinizi bulup kaderinizi değiştirecek, hayatınıza bir nefes alacaksınız. İkilemdesiniz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kararlar net değil. Hatta yurt dışı işiniz olabilir. Yurt dışına bir gidiş olabilir. Yeni bir tanışma olabilir. Bir iletişim aracıyla tanışabilirsiniz karşınızdaki kişiyle. Kaderim hep aynı döngü. Belki bir 10 yıldır aynı kaderi yaşıyorum. Sarışın bir kadının sıkıntısını yaşamış olabilirsiniz. Beni izleyen erkek de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Cinsiyet yok tarot kartlarında biliyorsunuz. Sarışın bir kadından bir zarar görme. Bir de sorumluluklarınız çok fazla sanki sırtınızda yüklenmiş bir sorumluluktan bahsediyor. Acaba yorulduğunuz bir borcunuz olur, bir rahatsızlık olur, Allah korusun. Her şeye çare var artık arkadaşlar. Ve burada sorumluluklar, şöyle göstermek istiyorum.
Kaderimi baştan yazacağım diyorsunuz. Bir haber bekliyorsunuz. Şans oyunlarından şansınızı mı deniyorsunuz? Bilemem. Fakat bir yerden tepenize konacak bir şans var burada arkadaşlar. Ve burada görüyorsunuz sarı bir yılanın hane etrafında dönmesi ve burada Aslan Burcu. Aslan Burcu'na dikkat. İlişkilerinizde bir problem yaşayabilirsiniz. Bu Aslan Burcu'nun kötü olduğunu göstermez. Sizle iletişiminde bir sıkıntı var. Sizi yönetmeye çalışıyor olabilir. Sizi kendi karakterine benzetmeye çalışabilir. Fakat siz kimse için değişmezsiniz, eğilmez, bükülmezsiniz sevgili ikizler. Ve burada duygulara küstüm aslında ben diyorsunuz. Kaybettiklerinize takılıyorsunuz. Şöyle oldu, böyle oldu, başıma şu geldi ya da eşim şunu yaptı, çocuklar bunu yaptı gibi gibi. Bir sürü kendi kendinize hayıflanıyorsunuz. Fakat arkanızda duygularınız sapasağlam aslında. Bakın ayakta duran duygular. Simsiyah giyinmiş olabilirsiniz. Şu anda karalar bağlamış olabilirsiniz. Önünüzden geçen su ve burada köprünün yıkılmamış olması daha mihrap yerinde duruyor arkadaşlar. Duygularınız yerinde duruyor ve siz burada mutlu olacaksınız. Onu gösteriyor. Aldatılma, kandırılma, dolandırılma mı yaşadınız? Sessizce hayatınıza girip çıkan insanlar mı oldu, canınızı acıttılar? Ve burada öyle güzel bir cevap vereceksiniz ki sözü geçen kıymetli birinden bir fayda görebilirsiniz. Bu sıkıntıdan sizi kurtaracak biri var burada arkadaşlar. Koltuk sahibi, mevki sahibi, kariyer sahibi birinden bahsediyor. Bir iş yapmak istiyorsunuzdur. Eller beceriklidir. Bir şeyler yapmak istiyorsunuzdur. Ortaklı işler, ortaklı enerji. Çünkü İkizler Burcu çift hareket etmeyi sever. Nasıl diyeyim? Ruh eşiniz ya da ikiz alevinizi bulmak gibi bir durum olabilir. Ya da bir arkadaşınızla hadi gel şu işi yapalım diyebilirsiniz. Ve burada kendi imparatorluğunuzu kurabilirsiniz. Sadece cesaretiniz yok. Çünkü burada kaybettiklerinize çok fazla takılıyorsunuz. Burada bir savaş veriyorum aslında. Bir yaşam savaşı, yaşam kavgası, yaşam gailesi diyebiliriz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Beyaz ata binmeniz muradınıza ereceğinizi, anne ile aranızda kırmızı bir bayrağın olması, anne ile iletişimde bir kopukluk mu var acaba diye de düşünüyorum. Yaz mevsiminde anne ile alakalı problemlerin çözüleceğini gösteriyor. Yaz mevsimini gösteriyor özellikle. Ve burada ben hayattan zevk almıyorum. Sanki hayat durdu, umurumda değilsiniz der gibi. Sevgiyi gösterenlere de ilgi göstermiyor musunuz? Böyle bir sıkıntı mı yapıyorsunuz için için? Ya da platonik birine karşı bir ilginiz var, karşılığını alamıyor musunuz? Ya da ona açıklayamıyor musunuz? Böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Duygularla alakalı hayal kırıklıklarınız çok fazla arkadaşlar. Hep duyguları gösteriyor.
Paradan ziyade duyguları gösteriyor. Sanki hayatınızın nefesi gitmiş, canı gitmiş, ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Şu anda ikilemde kalıyor olabilirsiniz. Hafızada unutmadığınız biri olabilir. Fakat sevgili ikizler, burada bir dönemin kapanıp bir dönemin açılması gibi diyebilirim. Çok güzel, harika bir durum. Ve burada evinizi özlüyorsunuz. Ev, yuva, ev mi istiyorsunuz? Evinizi mi özlediniz? Ev gibisi yok. Ben yuvaya düşkünüm. Yuvamı seviyorum diyorsunuz bakın. Burada ev sizin için çok önemli. Yaşam alanı çok önemli, öyle diyelim. Bir yatırım yapılabilir. Bir evle ilgili bir problem vardır askıda kalan. Bunların gündeme gelmesi. Zaman sizden yana işliyor. Harikasınız. Şanslı bir döneme geçiş yapacaksınız Allah'ın izniyle. Ve burada hayallerimi denize attım. Biliyorum ki onlar bana gelecek diyorsunuz. İyi niyetlerimle bir yolculuğa çıkıyorum ben. Yaşam yolculuğu, hayat yolculuğu, ne derseniz deyin. Deneyimler var, yaşanmışlıklar var, acılar, sevinçler hepsi var. Ve siz bunları denize hem atıyorsunuz hem de o kayığa binmiş gidiyorsunuz. Bir yaşam yolculuğuna çıkacaksınız. Kendinizi bulacaksınız arkadaşlar. Rota belli, niyet belli ve burada derleyip toparlanmak var. Her şeyi, yarım kalan işleriniz olabilir. Birileriyle olan münakaşalarınız, problemleriniz olabilir. Bakın burada derleyip toparlanmaktan bahsediyor. Elinizde bir süpürge var. Bir şeyleri temizleyeceksiniz, toparlayacaksınız. Çöpe atılacakları atacaksınız tabii ki sevgili ikizler. Burada bir yol ayrımı yaşayabilirsiniz. Eğer ilişkinizde bir problem yaşıyorsanız ya da evlilikte bir problem varsa ya da ortağınızla bir fikir ayrılığı olabilir. Ben yapamıyorum artık ya da ev arkadaşınızla ben yapamıyorum artık diyebilirsiniz. Bu insani bir fikirdir yani. Siz sevmediğiniz bir şeyi asla yapmazsınız. Ve burada karşınızda çok affedersiniz maymun gibi zıplayan, oradan oraya zıplayan, ikili oynayan dostluklar, arkadaşlıklar yapmış olabilirsiniz. Sizi üzmüş olabilir. Fakat siz burada yol ayrımları yaşayacaksınız. Siz sadık olmayı tercih edersiniz. Ne diyorum? Hep ikili, eş, ruh, beden, beden dilinizi çok iyi kullanırsınız. Ve burada arkadaşlar sadakat sizin için çok önemli. Sevgi saygıya önem veriyorsunuz. Hayatınıza birinin girişi olacak. Eğer problem yaşadığınız bir ilişki varsa bu konuda da Toparlanmak, ne dedik? Tamir etmek, toparlanmak gerçekleşecek. Siz bence kutsanmış bir insansınız. Çok beceriklisiniz. Hitabet sanatınız çok güçlü. Gittiğiniz yerde dikkat çekiyorsunuz. Bakın kelebek gibi kanatlarınızı takmışsınız. Maneviyata belki birazcık daha olduğundan daha fazla mistik konulara, maneviyata düşkün olacaksınız. Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyorsunuz. Yalnızlık. Yalnızlık bir yere kadar arkadaşlar. Fakat siz bazen o kadar çok yalnız kalmayı istiyorsunuz. Çünkü içinizde bir sonbahar yaşıyorsunuz. Bazen de çok fazla sosyal olup bahar bayramı yaşıyorsunuz içinizde. İşte bu da İkizler Burcu'nun özelliklerinden biridir. Çok belirgin özelliklerinden biri hem de. Burada duaların kabulü gibi inşallah arkadaşlar. Dualarınız kabul olsun, icabet edilsin dualarınıza. Benim paraya ihtiyacım var. Param olsa ne hayallerim var, yapacağım diyorsunuz. Yapacaksınız arkadaşlar. Gözünüzü açın yeter ki. Gözünüz kapalı. Para elinizde, gözünüz kapalı. İnşallah parayla alakalı ümit ettiğiniz bazı olayların önünüze geleceğini. Sadece çok hassas bir yapıya sahipsiniz. Kalbiniz paramparça. Aldatılmış olabilirsiniz. Ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Çığlıklar atmış olabilirsiniz. Avazınız yettiği kadar burada çığlık atıyorsunuz, bağırıyorsunuz karşımda. Belki şöyle söyleyeyim, kaderinizle birileri oynamış olabilir. Sizin nasıl diyeyim, sizin bir etkiniz olmadı belki. Başkaları oynadı, kaderinizi yazdılar, çizdiler, oynadılar, acılar yaşattılar. Fakat burada artık ben oynarım sizle diyorsunuz. Ben oynarım. O derece tek ayağımın üzerinde durabilirim. Zorlu bir yaşamım olabilir. Fakat ben sizle oynayabilirim, ayakta durabilirim diyorsunuz. Ve burada birileriyle bir mücadele, bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Hatta burada iki kişi bakın. İki tane kurt arkanızdan uluyor arkadaşlar. Eleştiri yapıyorlar, uluyor. Ve burada siz güvene önem verirsiniz. Güvenle alakalı sıkıntı mı yaşadınız? Birine mi güvendiniz? Birilerine mi güvendiniz? Bir erkek, biri kadın. Burada güvendiğiniz kişiler onu gösteriyor. Ve burada derin sularda yüzmeniz, derin sularda yüzmeniz. Bakın çok diplerde yüzüyorsunuz. Şöyle bir yukarı kaldırıyorsun sizi. İnşallah bazı sıkıntıların çözüme ulaşacağını, gün yüzüne çıkacağını, şu an gecede olabilirsiniz. Fakat gün yüzüne çıkacağını gösteriyor sevgili dostlarım. İki kart birden geldi. Hadi bakalım. Gittiğiniz yere ışık gibi gidiyorsunuz. Enerjinizle gidiyorsunuz.
Kitap okumayı çok mu seviyorsunuz arkadaşlar? Bakın elinizde bir kitap var. Ya da ben bir kitabı kapattım, yeni bir sayfa açıyorum, yeni bir kitap yazıyorum, yeni bir kitap okuyorum, hayatımı yeniden yazıyorum diyebilirsiniz. Tepenizde iki tane kuşun olması haber getirecek. Gelen haberle birlikte lambaların olması, lambalar birdenbire şimşek gibi yeni fikirler ortaya çıkarabilirsiniz. Projeler sunabilirsiniz. Ve burada kargalar geminizi batırmaya, kayığınızı batırmaya çalışıyor olabilir. Kızgınlıklarınız, öfkeleriniz olmuş olabilir arkadaşlar. Ve burada siz umurumda değilsiniz der gibi valizinizi almış bir yola gidiyorsunuz. Mecazi anlamda söylüyorum. Yani deneyimlemek, acıları yaşamak böyle bir şey herhalde. Ve burada kargalar, martılar size hiçbir zarar veremiyor arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeceğim, 6 gün, 6 hafta, 6 hafta, en geç 6 ay içerisinde bir yolculuk yapacaksınız. Uzun bir yolculuk. Aldığınız kararları şöyle bir harekete geçireceksiniz. İstediğiniz şeyleri yaşıyorsunuz. Fakat hayat önünüze farklı farklı şeyler, sıkıntılar da çıkarıyor. Ya isteklerinizi değiştirin ya da hayatınızı değiştirin. Bazı değişiklikler yapmak zorundasınız sevgili ikizler. Gururunuzdan ötürü sustuğunuz, içinize attığınız çok şeyler var. Ve burada şöyle söyleyeyim. Evet. Hesaplaşma vakti. Birileriyle hesaplaşacaksınız arkadaşlar. Belki sevdiğinizle, belki eşinizi arkada bıraktığınız bir eşiniz ya da evlatlar. Birileriyle hesaplaşma var burada. Kalbinizi kapatmış gibisiniz. Ancak sahibi mutlaka o doğru kişi o anahtarı bulup kalbinizi açacak arkadaşlar. Siz sevgisiz yapamazsınız sevgili ikizler. Başarmak, her işi başarmak zorundasınız sanki. Böyle bir misyon yüklenmişsiniz. Hep ben başarmalıyım, yapmalıyım, önden gitmeliyim, dikkat çekmeliyim, takdir edilmeliyim gibi gibi. Her zaman beklediğiniz gelmemiş olabilir. Ancak isteklerinizi de değiştirebilirsiniz buradan, bu noktada. Ve burada siz artık beklemek istemiyorum, benim sabrım taştı dediğiniz konular var. İnşallah bu sabrınızın taştığı konuların aydınlığa kavuşacağını, renkli bir hayata geçiş yapacağınızı, hayalleriniz ve hedeflerinizi inşallah 2022 sizin silkelenme yılınız oldu arkadaşlar. 2023'te toparlanma, harekete geçme, olayların aktive olma yılı. Şöyle bir de Rumi kartlarımızla bakalım. Kartlarımız sevgili ikizler sizin için ne söyleyecek? Çok hızlı anlatıyorum ki çok fazla kartla cevap bulalım sorularınıza.
Ve burada kendinizi gül bahçesinde gibi hissediyorsunuz. Yalnız kalmayacaksınız. Hayat arkadaşı geliyor arkadaşlar yalnızlar için. Belki birinci bahar, belki ikinci, belki üçüncü bahar. Siz bileceksiniz. Hayat sizin. Hayatınızı, dünyanızı eğlenceli bir bahçeye çevirmeniz an meselesi. Ve burada duygularım karma karışık. Sanki harabenin altında kalmışım. Ama arkadaşlar siz harabenin altındaki hazinesiniz. Siz altınsınız zaten. Niçin bu kadar üzülüyorsunuz ki? Çok fazla kaygılanmanıza gerek yok. Ve siz destek istiyorsunuz. Manevi bir destek olsanız yeter. Maddiyi de bıraktık diyorsunuz. Ve burada arzularınız var. Elif gibi dimdik ayakta durabilirsiniz. Her şeyi yerine getirebilir görev insanı gibisiniz. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Düşündükleriniz, yaptıklarınız birbirine örtüşmüyor. Bazen çok agresif, bazen de böyle bir şeker gibi olup herkesin sizi yiyesi geliyor arkadaşlar. Birazcık sakin olun bakalım. Özünüzde dört dörtlük bir insanken insanların karşısında kendinizi zor duruma düşürüyorsunuz. Ve bir ördek yavrusunu böyle bir suya koyuyorsunuz. Suyun üstünde yüzerek gidiyor. Onun kadar masum, onun kadar şekersiniz. Lütfen kendi içinizdeki benliğinizi karşı tarafa hissettirin. Bir gün sevgiden öldürüyorsunuz, bir gün nefretten öldürüyorsunuz karşınızdakini. Söylemek zorundayım arkadaşlar. Ve burada bir ordunun içine bile girseniz asker gibi görevinizi yaparsınız. Siz kendi hayatınızın kendi komutanısınız aslında. Ve siz bağımsızlığınıza düşkün, kimseye gerek duymadan hayatınızı idame ettirecek kadar güçlüsünüz. Minarenin tepesine çıkıp canınız isterse siz atlarsınız bile. Bu derece. Fakat siz mantık, zeka, duyguları yönetebilecek kadar fazla zekisiniz. Ve burada hata yapmam, ben asla yanılmam, yanılgısına da düşmeyin lütfen sevgili ikizler. Bilgiçlik taslamayın lütfen. Buradan binlerce kişi düştü aslında bu minarenin tepesinden. Siz dikkatli olun. Düşmenin bile bir planı olmalı, adabı ya da nasıl diyeyim projesi, programı olmalı. Her şeyi planına ve programına uygun bir şekilde yaşamanız gerekiyor hayatta mutluluğa erişmeniz açısından. Ve kaderiniz değişecek. Siz seçilmiş olan bir insansınız. Ben seçilmem, seçerim mantığıyla hareket ediyorsunuz.
Vallahi şunu söyleyeyim. Siz aslında kendinize bir piyango gibisiniz. Siz kendinizi amorti gibi hissetmeyin lütfen. Burada çok şanslısınız ki her yönden beceriklisiniz. Allah herkese nasip etmez sevgili ikizler. Ve burada bir kurtuluş, bir sevgiyle birlikte bir kurtuluştan bahsediyor. Yalnızlık, ruh eşinizi bulma, ikiz alevinizi bulma. Belki birlikte bir gemiye binip aynı yöne bakabilmek, aynı dalgalara göğüs gerebilmek, bunları yaşayacaksınız. Askıda kalan hayallerim oldu. Bir türlü yerine gelmeyen ümitlerim, hayallerim, karma karışığım, darma dumanım diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Evet, benim paraya ihtiyacım var. Takıntınız şu anda para. Bugünlerde yılı kapatırken galiba para. Birinin oyununa geldim, palyaço gibi. Bakın, para var elinizde ve burada bir palyaço. İki yüzlü bir kişiden bahsediyorum. Mecazi anlamda söylüyorum. Çok çok özür diliyorum. Rengini, karakterini belli etmeyen kişilerden bahsediyorum ben. Palyaço olarak görev yapmış, işini yapmış insanlara saygı duyuyorum. Önlerinde eğiliyorum. Kesinlikle onları tenzih ederek söylüyorum. Ve burada arkadaşlar atın üzerine binmişsiniz. Bir savaşa gider gibi, bir cengaver gibi. Öyle güzel çıkmış ki, öyle net duygularla yola çıkıyorsunuz ki ben paramı almaya geldim, ben hakkımı almaya geldim diyebilirsiniz birilerine karşı arkadaşlar. Ve burada duygularınız ayakta. Duygular çok coşkulusunuz. Bu özellikle Aralık ayı içinde duygularınız coşmuş gibi. Ve gözümden düşen düşene görmek istemediğim çok insan var hayatımda. Lütfen mümkünse hayatımdan gidin çıkın diyebilirsiniz. Özellikle yine söylüyorum. Bir güç mücadelesi veriyorsunuz bir kişiyle karşınızdaki. Eğer pes ederseniz kaybedersiniz. Lütfen pes etmeyin. Belki söylemlerinizle bir mücadele içindesiniz. Belki sizi kırdı. Belki paranıza göz koydu. Belki eşinize göz koydu. Artık işinize göz koydu. Ne derseniz deyin. Ve bu aslana dikkat edin arkadaşlar. Bu kadar olur. Ve şöyle söyleyeyim. Paraların 3 vakte kadar paraların geleceği 3 gün, 3 hafta, 3 ay gibi bir süre. Ve burada bir beyle aranızda bir münakaşa, bir tartışma var ise şöyle söyleyeyim, söylemlerinize dikkat edin. Geri dönüşü olmayan sözler söylemeyin, zor duruma düşersiniz. Hayatınızdaki dengeyi sağlayacaksınız. Allah nasip ederse şöyle söyleyeyim, burada bir aydınlanma, bir ferahlama gösteriyor. Siz bu şeytanları, kötü niyetli insanları hayatınızdan atabilecek kadar da güçlüsünüz arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım.
3 kart çekeceğim ve bitireceğim arkadaşlar. Yine söylüyorum, zafer. O zafer bayrağını dikeceksiniz. Birilerine karşı kendinizi ifade etmek zorunda kalıyorsunuz ama karşı taraftakilerin sizi anladığı falan yok. Ve burada duygularınız coşmuş. En sevdiğim kartlardan biri kupası. Burada sevgiden, duygudan bahsediyor, merhametten bahsediyor. Çok merhametlisiniz, eli açıksınız. Lütfen biraz tasarrufa davet ediyorum sizi. Ve duaların gücüne inanır mısınız bilemiyorum tabii, inancınız nedir? Saygı duyuyorum. Burada duaların gücü gibi sanki diyor gökyüzünden nasibi yağacak. Özellikle Mart ayı, bakın Mart ayı sizin için çok önemli olacak ve isminde M harfi olan bir insandan çok güzel bir sevgi, para, aşk, mutluluk göreceksiniz. İsminde M harfi var, adında veyahut da soy isminde var. İletişim kuracağınız insanlar gelecek karşınıza. İletişiminiz çok kuvvetli çünkü. Ve burada şöyle söyleyeyim. Eğer bir bebek bekliyorsanız ikiz olma ihtimali yüksek. Eğer ortaklık bir iş kurmak istiyorsanız ortak iki kişi yapma ihtimaliniz yüksek. Ya da çocuklarınız var, ikisinin bir işi yapma ihtimali yüksek. Ya da nasıl diyeyim, iki katlı bir ev alma ihtimaliniz yüksek. İki tane yer alma ihtimaliniz yüksek. Böyle ikili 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 arkadaşlar. İnşallah nasiplerinizde çift katmerli gelsin arkadaşlar. Mutlu olun, yeter ki bana yazın. Sevim abla şöyle şöyle oldu, mutlu olduk diye ben de mutluluğunuzu buradan söyleyeyim. Herkes duysun. Maşallah diyelim. Arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalını biliyorsunuz artık. Özel açılımlar yapıyorum. Randevulu çalışıyorum. Faturalı çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Instagram hesabım falımda ne var alt tire arkadaşlar. 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz Instagram hesabıma paylaştığımız postun altına ve arkasından şansım çok olsun abla diyorsanız 3 arkadaşınızı daha etiketleyebilirsiniz. Şansınız bol olsun. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.